Yani üç taneden
Daire kurma ne oluyor hocam?
daire bir daire şöyledir. İsmini anne ismini celbedersin. O daireye geleni ben görürüm mesela. Ben görürüm. Ona şunu sorarım. İşte Ahmet'ten doğma Mehmet neyse işte. Hı hı. Şu kişiye ne zaman musallat oldun? Veya ne için musallat oldun?
Siz bunu şeye soruyorsunuz.
Hüttama, Hatim'e sorarız.
Tamam. Tamam.
Hatim burada bana onu söyle. Der ki evinin yastığında şu ayet var. Şu nuska var. Ben ondan dolayı bunu devreye soktum. Çünkü bunu devreye sokan cinlerdir.
Hmm.
Ben onun için bunu devreye soktum der. Biz de onun hemen söyleriz. Yastığındaki bir düğümü alın gelin deriz. Veya nuskayı alın geliriz. Alıp gelirler. Biz de onu çözeriz, o iş biter. Veya o cine deriz ki eğer diyelim yastığında değil. Adam bunu yazmış, sonra yakmış, düğümlemiş, yakmış.
Hı hı.
O mekanizmayı ele alan bir kafir cin var. O devreye giriyor. O kafir cini buluruz. Anne isminden celbederiz biz. Anne de hasta üzerinden buluruz onu. O gelir aynı mahkemeye çıkar gibi o daireye gelir. Ona yemin verdiririz, göndeririz onu. Bir daha yaparsa yakarız onu.
Yemin mi ediyorlar hocam?
Tabii o. Onların yeminleri başka yemin.
Başka.
Onların yeminlerine inanılmaz yalnız, güvenilmez. Ama biz Allah'tan korktuğumuz önce onu yakmadan muhakkak ona bir yol veririz. Olur ya Müslüman olur.
Hmm. Müslüman olur.
Olur ya imana gelir.
Onlarda da mı öyle bir şey var hocam?
Tabii yüzde bir. Müslüman olanları var.
Bir ihtimal. Sonra kafirken Müslüman olan.
Kesinlikle. Ben yıllar önce Efendi Hazretleri'nin evindeydim. Ee, o zaman rahmetli Hızır Hoca vardı.
Allah rahmet eylesin.
Biz böyle bir haşır neşir olurduk. Orada ben taviyede okurardım. Efendi Hazretleri onlara ters verirdi. O terste onlara hep konuşurduk. Niye Müslüman olmuyor diye konuşurdu, ben dinlerdim.
Hmm.
Yani bu ilim çok başkaydı. Efendi Hazretleri'de bu ilim var, söylemez. Bunu söyleseydi bütün kapısı insan dolardı, oradan kopamaz, ayrılamazdı yani. Ama sonra sonra baktım o şeyi bıraktı. O görüşmeleri, o ters vermeleri bıraktı son dönemlerde.
Hmm.
Şimdi bu, bu, bu ilim eğer bilinçli bir insanın elinde olursa, istihbaratta kullanıyor, başkası da kullanıyor, başkası da kullanıyor, kullanıyor.
Evet.
Ama bu adam bir adamın elinde olursa, bir de üzerinde kafir için olursa, dünyası da gitmiştir, ahirette gitmiştir, çoluk çocuğu da gitmiştir, kendisi de gitmiştir. Bitti. Çünkü Allah diyor ki yerleri kafir, zehirvan kuyusu. Aşağıda. Onun için
Biz peki hocam ne yapacağız? Şimdi mesela e, biz Müslüman olarak yaşıyoruz. Cine de inanıyoruz, büyüye, sihire, her şeye inanıyoruz. Hani bunlar bize yapılabilir diye düşünüyoruz.
tamam.
Biz gün içerisinde